Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9 Mayıs Cuma günü açtım fincanınızı. Şöyle görün oğlaklar. Evet, iki tane dileğiniz birden gerçekleşiyor. Sevinç gözyaşı akıtıyorsunuz. Karşınızda eğilecek kişiler var. Sizden bir özür dileyecekler. Kıymetiniz bilinecek. İçinizdeki derin yaralar bitiyor artık. Ama güle oynaya da bir yere doğru gidiyorsunuz. Tek isteğiniz bir rahatsızlıklarınızı üzerinizden atmak. O rahatsızlıklarınızı attıktan sonra, sağlığınıza kavuştuktan sonra sizin için iyisi ve güzeli olacak. Bugün ya da yarın 2-3 gün içinde güzel bir, muhteşem bir haberler alacaksınız. İki tane büyük büyük kapılarınız açılmış. Ama burada baş ağrıtan biri var. Ağaç kakan çıkmış. Sanki yaptıklarınızı, ettiklerinizi hep sürekli başınıza kakıyorlar. Çok sinirli bir erkek yüzü çıktı. Hiç sanki böyle kendini koruyup kollayacağına beladan uzak durmuyor gibi. Yani o sinirini durdurması gerekiyor biraz. Kendi kendinize çok çok güçleneceksiniz. Kendinizle gurur duyacaksınız. Sizin haneleriniz ayrılıyor. İki aile mi kalıyorsunuz ya da birisi misafir olarak mı kalıyor sizin yanınızda? Haneler ayrılıyor gibi. Sizin mutluluk haftanız. Bu hafta sizin mutluluk haftanız. Sanki eğilmiş birisi sizin elinizi öpüyor gibi. Birinin gözyaşlarını siliyorsunuz siz. Birinin gözyaşlarını siliyorsunuz. Teselli vereceksiniz gibi. Sizi böyle uzun süredir görüşmediğiniz kişiler bulacak. Bir şekilde ulaşacaklar size. Konuşmak, duymak istediği şeyler var sizden. Kendi paralarınızı başkalarına kaptırmışsınız siz. Kendi imkanlarınızı. Şimdi çileyi çeken, üzülen sizsiniz. Başkalarının sırtından geçinen de bir erkek yüzü çıktı burada. Yani çok çalışmıyor da sanki etrafındaki kişilerden, hanenin içindekilerden sırtından geçiniyor.
İki parçaya ayrılacak bir para var. Biri sizde kalacak, biri onda kalacak. Stresten bu ara böyle çok baş ağrıları çekiyorsunuz siz. İlk defa görüşeceğiniz kişilerden çok elektrik alacaksınız. Ama iş adına, ama aşk adına. Sık sık bir telefon görüşmeleri var. Kendinizi bir şeye hazırlayacaksınız. Siz önemli olan bir şeye hazırlayacaksınız. Artık düğün mü, toplantı mı, iş görüşmesi mi? Bu hafta için hazırlanış var. Aniden davetsiz misafirler gelecek. Yollarınız açık. Elinizi çabuk tutmanız gerekecek. Bir fırsatlar gelecek ayağınıza, elinizi çabuk tutmanız gerekecek. Aynaya doğru bakıyorsunuz. Kendinizde bir değişiklikler yapacaksınız siz. Bir bayandan gelecek bir erkeğe bir müjde var. Gücünü gösteriyor uzun boylu bir erkek. Burada gücünü gösteriyor birilerine. Kimseye pek fazla bir eyvallahınız olmayacak artık. Ama mutsuz birilerini bir yere götürüp götürüp getireceksiniz. Sanki önünüzde bir kadehler olmuş. Önemli bir günü kutluyorsunuz. Uykusuzluktan gözleriniz kapanıyor. Biraz baya baya yorulmuşsunuz, üzülmüşsünüz gibi. Yorgunluk var.
İşinizi şansa kadere bırakmayacaksınız. Kendinize doğru çevirttireceksiniz. Birine de bir haber göndereceksiniz. Beni arasın diye. Ortada bir engel var. Telefon engeli. O sizi arayacak. Kazandıklarınızın keyfini çıkartacaksınız. Olumluya doğru dönecek çok şeyler var. Kirpikleri uzun, boylu poslu, burnu kavizli, kalın kaşlı. Bu kişi sizin talibiniz olacak. Kirpikleri birazcık uzun ve kıvrık. Başkalarının şansından faydalanacaksınız. Başkalarının şansı dönecek, size de bir pay düşecek oradan. Yoldan bekleyen kişiler var ama oradan alacağınız bir şeyler de var. Sizin yoldan gideceksiniz. Akrabalarınızla mı kimlerle görüşecekseniz oradan alıp geleceğiniz bir şeyler de olacak sizin. Sadece ayrılamayışınızın sebebi birinizin artık yuvası bitmiş. Ama çocuklar yüzünden ayrılamıyorsunuz. Taksite girmeyeceğim diyorsunuz ama gireceksiniz gene. Mayıs'ın sonuna doğru. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.